Evet, merhabalar. Şu anda yanımızda ODTÜ'den yine bir arkadaş var. Makine mühendisliği bölümünden. İsim neydi pardon?
Cem.
Cem Bey merhabalar. Şimdi ODTÜ Kariyer Günlerine geldik biz AirWorld Türkiye Dergisi olarak. Tabi burada genç beyinleri görünce biz de sektör olarak AirWorld Türkiye Dergisi basınçlı hava sektörüne yönelik bir dergi. Sektör olarak sektörde aslında yetişmiş eleman, yetişmiş personel bulamıyoruz ya da yetişmiş sektöre hizmet edecek mühendis şeyinde çok zorluk çekiyorduk. Bugün sektörden bir firmamız buradaydı. Ben de tabii diğerlerini geziyorum, diğer firmaları geziyorum. Şimdi siz de makine mühendisi olduğunu duyunca dedim bir görüşmek istedim. ODTÜ makine mühendisliği bölümünde okuyorsunuz. Peki buradaki gelme amacınız neydi? Buraya gelme amacınız nedir? Bir de Türkiye'de bir makine mühendisi öğrencisi olarak gelecek kaygısı taşıyor musunuz?
İlk olarak kesinlikle öğrenciyim. Bir makine mühendisi değilim şu anda. Daha yolun çok başında. İkinci sınıf olsam bile daha görecek, yaşayacak çok şey var ki mühendis olalım. Buraya gelmekteki amaç açıkçası ikinci sınıftaki imalat stajımı yapabilmek için bir şirket bulmaktan ziyade diğer şirketleri tanımak, bildiklerime de başvuru için gerekli detayları sormaktı. Bu yüzden geldim. O yüzden de benim etrafı kolaçan etmiş oldum. Gerekli kişilerle, firmalarla görüştüm. İyi de olmuş oldu. Yani yararlı bir fuar oldu benim için. Türkiye'deki bu şey kaygısına gelecek olursak, buradan mezun olacak bir mühendis olarak kesinlikle iş kaygısı olarak bir kaygım yok. Çünkü iyi bir mühendis olduktan sonra herhangi bir şekilde bir zorluk çekeceğimi, işimi severek yaptıktan sonra bir problem çekeceğimi zannetmiyorum. Çoğu insanın yeterli derecede kendini geliştirmemesinden kaynaklı ve sadece elde etmiş oldukları okul etiketi yüzünden kendilerini diğer insanlardan üst düzey görmesi yüzünden dediğiniz gibi sektörde insan bulunamıyor gerekli pozisyonlarda ve herkesin üst düzey eğitim almaya çalıştığını görüyoruz. Bu çaba bana kalırsa yersiz. Çünkü üst düzey eğitim alınmasına her durumda ihtiyaç yok. Mesela ben şu an makine mühendisi yapmayacaksam ve sadece ODTÜ diplomasına sahip olmak için burada okuyorsam ben şu an bu ülkenin, bu devletin bedava eğitiminden yararlanıp aslında hiçbir şey geri dönüt vermeyeceğim demektir. Çünkü bu eğitim almam benim gerek yok. Eğer ben bu iş üzerine odaklanmayacaksam. Yani bana kalırsa ülkenin eğitim konusunda insanları dengeli bir şekilde istenilen pozisyonlara dağıtıp daha küçük yaşlarda kapasite ve yeteneklere göre ayrılması gerekiyor. Yani iyi bir yerde okumak güzel bir şey elbette. Belli bir üniversite kültürü almak çok hoş bir şey. Ama herkesin bunu yapmasına gerek yok ki istenilen de bu değil zaten. Herkes üniversite okuyunca bu problem oluşuyor. Ama üniversite okumakla okumamak arasında bir ezilme yok. Bakınız Almanya. İnsanlar üniversite okumadan da yüksek okullarda çok güzel mesleki eğitimler alıyor ve çok yüksek hayat standartlarına sahip olabiliyorlar. Bunun nedeni de orada alınan eğitimin ülkenin ihtiyacı olan şeyi karşılaması ve o insanların istediği maaşı alabilmesi, istediği hayat standartlarına sahip olabilmesi, iş yerinde itilip kakılan ezik bir mühendis yerine orada gerçekten işi bilen bir usta olarak Gayet statüsü yüksek biri olarak işte çalışabiliyor. Maaşı çok güzel olabiliyor ve standartları gerçekten hoş oluyor. Yani bu konuda güzel bir düzenleme yapılırsa aslında okumak, okumamak üniversite bazında diyorum çok bir şey fark ettirmeyecek ve hani eğer insanlar güzel dağıtılabilirse bu problemlerin kalmayacağını da düşünüyorum. Tatmin edici oldu mu?
Çok çok güzel bir cevap oldu. Aslında birçok şeyde kafamızdan silmiş oldunuz. Biraz mutlu oldum en azından, yani şey olmadığı için, umutsuzluk olmadığı için. Peki burada
Eğer ben bölümü sevmeyen bir insan olsaydım, bu işi yapmak istemiyor olsaydım, yani sadece puan yaptım ben ODTÜ'ye geldim diyen bir insan olsaydım, evet kaygım olurdu. Ya ben ne yapacağım derdim. Ha benim illa belli şirketlerde ne bileyim yüksek savunma sanayi şirketlerine veya çok ciro yapan büyük holdinglerin şirketlerine çalışmama da gerek yok. Ben kendim bir startup yapabilirim. Ben kendim bir yerde çalışabilirim. Ben gerekirse sanayide bir atölyede, fabrikada direkt sahaya girerek çalışabilirim. Ki benim asıl yapmak istediğim şeyler bunlar. Yani ben gerçekten severek makine mühendisliğini okuyorum. Bunu isteyerek yapmak istiyorum. O yüzden hani bulunduğum...
meslektaş olacağız yani size.
Umarım. Yani severek yaptıktan sonra bence her işte gayet yükselinebilir, çok iyi konumlarına gelinebilir.
Olursunuz.
Hani Cem Yılmaz'ın klasik fundamental şeyinde bir esprisi var. Adamlar seyyar tuvalet olarak otobüsün içine çok güzel bir tuvalet yapmış ve tuvaletçiler ama deli gibi para kazanıp yüksek standartlara sahipler. Neden? Bir işe hakkını vererek iyi yapıyor. Şimdi tuvaletçi olmak ezimsenecek bir şey mi? Evet, Türk toplumunda birine çöpçü demek, hademe demek, çalışan birini işçi görmek yapacak ve yapılması gerekiyor ama işini hakkıyla yapan bir insanı, ekmeğini hakkıyla güzel bir şekilde kazanan insana biz niye ezelim?
Ama siz yapmasanız başkası yapacak bunda.
Kim niye ezsin? Ama Türk toplumunda ne yazık ki okumayınca, yani okumaktan kastım iyi bir üniversiteye gitmeyince veya zaten çoğu insan üniversiteye gidemiyor. Bir sürü özel vakıf üniversiteleri açıldı, oda, bina şeklinde. Bunlara gidince kendilerine bir şey zannediyorlar. Hayır, olay bu değil. Olay kaliteli eğitim almak. İstenilen yerde yeteneklerine uygun bir şekilde gereken eğitimleri, gereken şeyleri alıp bunları uygulayabilmek. Yani bilmiyorum, anlatabildim mi hani?
Anlıyorum seni. Bir diğer sorum da burada kariyer günlerine katılan firmalar geçen seneye göre biraz azalma oldu. Ben geçen sene gelmiştim buraya.
Hı hı.
Bir azalma olduğunu gördüm. Ama katılan firmalara baktığınızda bunun ileriki iş yaşantınızda size etkisi olacak mıdır? Ya bu firmaları burada tanımanın.
Elbette ki olacaktır. Ya ben burada şu an tanımadığım bir sürü firmayla tanışmış oldum veya bu firmaların stajyer alıp almadığını, gelecekte iş olarak bize imkan sunup sunmadığını gördüm. Çünkü genel olarak firmalarda şu izlem oluşuyor. Mesela isim vermek istemiyorum. Vermeyeyim yani daha doğrusu çünkü uygun olmaz. Büyük firmaları düşünelim Türkiye'de aklınıza gelen. Bu firmalarda şöyle bir izlenim oluşuyor açıkçası bende. Ya zaten bunların kadroları fulldür. Yeterli, yetenekli, yaşlı ve işinin Piri olmuş bir sürü mühendis vardır. Bana ihtiyaçları yok olarak düşünürken ya bu düşüncemin yanlış olduğunu gördüm. Genç kanlar arıyorlar, yeni düşünceler arıyorlar. Çünkü çağ değişti, değişiyor. Biz de 10 yıl sonra işlevsiz olacağız. Ama şu anda bizi geliştirerek onların yerini almamızı sağlamaları için burada bizim peşimizde stajyer olmamızı istiyorlar veya onlar da sonra mezun olduktan sonra çalışmamızı istiyorlar. Çünkü ihtiyaçları var buna. Yani her şirket evet ister istemez almak istiyor. Elindekileri kaybetmek istemiyor ama yaş gereği bazı insanlar veya başka problemler dolayı oradaki konumunu bırakıyor. Ve onların yerinin dolması daha iyilerinin gelmesi gerekiyor. Bu yüzden arıyorlar ve buraya gelince gerçekten bir sürü şirketin bizim gibi mühendis adaylarını işe almak istediğini, stajyer olarak kabul etmek istediğini gördüm. İyi oldu yani.
Evet, ayrıca size de moral oldu yani bu kadar büyük firmaların aslında
Yani çok da moral değil açıkçası. Buraya bir stand kurup 2 dakika konuşup sonra internetten bize başvurabilirsiniz diyorlar. Yani hepsinin yaptığı bu. Ha ben üzerine gidersem, bilgi almak istersem burada tabii ki de bilgiyi alabiliyorum. Burada kimseyi suçlama amacıyla değil ama sistem bu. Gidiyorsunuz, ben stajyerim diyorsunuz. Ben ikinci sınıf öğrencisiyim. Çoğu firma ikinci sınıf öğrencisi almıyor. Çok haklılar. Çünkü neden alsınlar beni? Benim daha makine mühendisliğine dair oturmuş bir teorik bilgim yok. Üçüncü sınıfta alıyorum ben her şeyi. Yani ikinci sınıfta da elbette alıyorum çok dolu şeyler ama asıl makine mühendisliğini yetiştiren şey de benim bölümüm için konuşabilirim. Üçüncü sınıfta buradaki eğitim o kökü veriyor. Şimdi almaması o kadar normal ki hani ve o yüzden ikinci sınıf almıyoruz diyorlar. Alan firmalar elbette var ama hani hepsi internetten başvurabilirsiniz, internetten başvurabilirsiniz. Ama burada yine de o kontağı sağlayabiliyoruz. Hani gerekli firmalarla sormak istediğim şeyleri, almak istediğim bilgileri alabiliyorum.
en azından o sıcaklığı yakalayabiliyorsunuz firmayla daha.
Yakalayabiliyoruz ama yani bu işin formatı bu yani staj var mı? Yok. Var mı? Var. Bu şekilde işliyor. Yani hani genelde şu andaki tüm öğrenciler ya staj var mı veya mezun olunca beni işe alır mısınız kafası üzerinden burada bulunuyor. Yoksa kimsenin hani çok azınlıktadır diye tahmin ediyorum. Buraya gelip ya ben sizin kaç yıldır takipçinizim, şöyle bir projeyle gelmek istiyorum. Hayır, buradaki herkes yükümlülüklerini yerine getirmeye veya mezun olduktan sonra herhangi bir şekilde güzel bir maaşla işe başlamak istiyor açıkçası.
Çok güzeldi. Bu arada AIR World Türkiye dergisi ben size verdim.
Gördüm. Teşekkür ederim.
ODTÜ makine mühendisliğini aslında gönderiyoruz.
Bilmiyordum. Bakacağım.
ODTÜ, Bilkent ve şu anda İTÜ'de makine mühendisliğine gidiyor. Kütüphanelere gönderiyoruz. Aynı zamanda Dijital Online adlı bir dijital kütüphane var. Oradan da dergimizi takip edebilirsiniz.
Tamam.
Birazdan isminizi alacağım. Her sayısını size göndereceğim. Söz veriyorum size.
Tamamdır. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
İyi günler.